Selamlar efendim, yeni bir vloga hoş geldiniz. Bugün sizlerle az birazcık kanal hakkında sohbet edeceğiz. Ne olup ne bittiğini, ileri <laughs> videolarda neler olacağını ve videolarda neler görmek istediğinizden bahsedeceğiz. Şimdi en başta çok teşekkür etmek istiyorum. 350 aboneye ulaştık. Bu benim için gerçekten büyük bir gurur kaynağı. Çünkü bu sektöre, yani kitap sektörüne yeni girdim sayılır. Yani çok fazla bilgim yoktu. Çok fazla izlemezdim. Çok fazla booktuber'dır, işte Instagram'dan da bookstagram'lardır vesaire çok fazla bilmezdim. Yeni yeni öğrenmeye başladım. Yeni yeni böyle insanları takip etmeye başladım. Ve içinizde çok fazla çok güzel insanlar gördüm. Çok güzel insanlarla tanıştım. Bu benim için gerçekten çok büyük bir mecra ve gurur duyduğum bir şey oldu. Çünkü kitap okumak beni her zaman böyle gururlandırır. Daha fazla bilgi sahibi olmak, en iyi böyle basit kitaptan bile küçücük bir şey bile kazanabilirsiniz. Her çeşit, her tür kitabı okumaya çalışıyorum. Sizlere de tabii ki de bunu da öneririm. Tek bir türe bağlı kalmanıza gerek yok. En basitinden hep söylüyorum. Bir kitap içeriği dolu olmasa bile o kitabın yazımından, oradaki cümlelerin kullanımından, keza ve keza o cümleleri nasıl yazdığınızdan, en basitinden DDA'yı ayırıp ayırmadığından bu bile bir şey katabilir sizlere. O yüzden okuyun, her şeyi okuyabilirsiniz. Ben de bu mentalitede ilerliyorum. Ama en, en, en sevdiğim tür fantastik. Bunu da sizlere her defasında söylüyorum. Tam bir fantastik okurum. Şimdi gelelim kanala. Dediğim gibi 350 aboneye ulaştık. Benim planlarım içerisinde bu abone sayısını nasıl arttırabiliriz tarzında düşüncelerim oldu. Keza izlenme sayılarımız da benim beklediğimin üstünde. İncelemeler paylaşıyorum. Normalde incelemeler çok çok fazla izlenilmiyor. Çok fazla tavsiye edilmiyor. Çünkü bir insanın kendisi okuyup görmesi çok daha makuldür benim için de keza. Kitap öneri videoları gelecek. Ama ondan da önemlisi tabii ki de alışveriş videoları da sürekli geliyor. Her ay aldığım alışverişlerde sizlere paylaşıyorum. Onları aldıkça, okudukça bu kanala da video yüklemeye başladım. Normalde çok fazla kanalda kitap incelemesi olmuyordu. Ama şöyle bir kanala dönüp baktığımda içerisinde bol bol kitap incelemesi olması gerektiğini düşündüm. Son dönemlerde de bunu bir tık arttırdım. Çünkü Kitap Bookstagram'larda vesaire en çok fazla izlenen şey tabii ki de kitap alışverişleri. Evet, ama sadece kitap alışveriş kanalı olmasından pek hoşnut olmayacağım için bol bol böyle kitap özetleri olsun, kitap anlatımları olsun, bol bol paylaşmaya çalışıyorum sizlerle. İleriki dönemlerde de bunu birkaç ek sağlamam gerektiğini düşünüyorum. Tamam, her ay çektiğim bir kitap alışverişi var, evet. Her ay çektiğim bir bu ay ne okudum videoları var, evet. Kitap özel şeyleri var, okuma maratonları var. Çok sevilmedi ama arada bir yaparım, evet. Birkaç tane daha fikir var aklımda, sizlerle onları paylaşmak istiyorum. Bu birazcık dediğim gibi böyle sizlere fikirlerimi sunmayı ve sizlerin görüşlerini almak istediğim bir video olacak. Bu fikirler arasında bir tanesi bir saatlik okuma maratonu tarzında bir video. Beraber kitap okuyabileceğiniz, ben mesela saati başlatacağım, diyeceğim ki bugün beraber bir saat kitap okuyalım diyeceğim. Videoyu başlatacağım. Arkaya birkaç tane kendimin seçtiği böyle müziklerden koyacağım. Tabii ki de DMCA free, yani copyrightsız müziklerden koyacağım. Onlarla beraber hem siz müzik dinlemiş olacaksınız hem de kitap okumuş olacağız. Günde en az bir saat herkese kitap okumasını öneriyorum. Bunu da neden bir video ile yapmayayım tarzında bir düşünce var. Bunu yapmak istiyorum video fikirleri arasında. Keza mangalara ve animelere bir tık yönelmek istiyorum. Anime izleyen birisiyim normalde. Son zamanlarda tabii ki de çok fazla anime izleyemiyorum ama normalde anime izleyen birisiyim. Mangaları da genelde internetten okuyan birisiyim. Ama son Instagram postumda da paylaştığım gibi, pardon hikayemde paylaştığım gibi en son anime manga sipariş etmiştim. Bu mangaları bu kanalda bol bol göstereceğim. Sizlere her manganın her cildi için ayrı ayrı incelemeler çekeceğim. Bilmiyorum ne kadar süre konuşabilirim. Hem animesi hem mangası hakkında birkaç yorum yapabilirim ama özellikle de animesini izlemediğim mangaları almaya çalıştım. Çünkü bildiğim şeylerde birkaç tane var. Bilindikleri var. Onlar hakkında zaten uzun uzun yorum yapacağım. Evet, ama bilmediklerim hakkında kendi görüşümü, ilk görüşlerimi sizlere sunabileceğim için o yüzden manga alışverişi ve mangalar hakkında yeni videolar gelecek ki Instagram'dan bunu sorduğumda hani video fikirleri olsun diye önerilerden bir tanesi de buydu.
Keza soru cevap olarak bu bayağı bir soruluyor. Böyle arada beni tanımayanlar, bilmeyenleriniz için soru cevap tarzında bir video çekebilirim. Bana sorulmuş, önceden de sorulmuş hatta. Şu anda da sorulan bir şeyleri söylemediklerimi vesaire. Bu videonun altına da yazabilirsiniz. Bütün videoların altına yazabilirsiniz aslında. Ben onları toplayıp bir size soru cevap videosu çekebilirim. Hem benim hakkında bilmek istedikleriniz hem de kitaplar, videolar, özel hayatımda her şeyi sorabilirsiniz. Olabildiğince açık bir insanımdır tabii ki de her şeyi değil ama olabildiğince hayatım konusunda açık bir insanımdır. Sorabilirsiniz, videonun altına yorum olarak benimle paylaşabilirsiniz. Ben de bir sonraki videolarda bu soru cevap tarzında bir şeyler çekebilirim. Kitap karakterleri, kitap okuduğumdaki işte şu karakter, bu karakter, şu mu, o mu, bu mu vesaire soruları oluyor. Onun nasıl yapıldığını henüz tam şey yapamadım, neye göre seçilip seçilmediğini. Lakin sevdiğim aralarda böyle birkaç karakterin o mu bu mu tarzındaki düşüncelerimi, işte neden bu karakter bundan daha iyidir vesaire bir şeyler yapabilirim. Bu da aklımdaki fikirlerden bir tanesi. Kitap incelemelerine tam gaz devam edeceğim. Normalde Instagram postu olarak paylaşıyorum. Ama Instagram'da yani YouTube kadar hızlı ilerlenmiyor. Çünkü çok fazla Instagram'da post paylaşan var. Benden çok çok daha iyileri var yani. Ve bunları başarılı bir şekilde fotoğraf çeken, işte öyle bir fotoğrafla kitabı gösteriyor ki diyorsun ki aa ne güzel yapmış. Ben başarılı değilim, bilmiyorum, konsept konusunda birazcık sıkıntılarım var. Onun üzerine birazcık çalışma yapacağım. Ama YouTube'da her şekilde okuduğum kitapları sizlerle paylaşmak istiyorum. Hepsini olmasa bile üzerine konuşabileceğim ve yorum yapabileceğim kitapları sizlerle paylaşmak istiyorum. Instagram'da hepsini paylaşıyorum ama en azından YouTube'da da böyle baktığınızda kanala işte bu adam neler okumuş diye baktığında böyle 3-4 tane kitap inceleme videosu var. Diğerlerinin hepsi böyle başka saçma sapan videolar, böyle hoşuma gitmiyor ama kitaplar hakkında bol daha daha fazla video çekmeye çalışacağım. Eğer eklemek istediğiniz olursa bana videolarda altına yorum olarak yazabilirsiniz. Bu videonun altına da yorum olarak paylaşırsanız ben de sizlerin neler görmek istediğini bu kanalda, neler yapabildiğimi veya işte bu Bookstagram'da gördüm veya işte bu Booktuber'da gördüm, çok güzel yapmış, bunu sen de yapsana veya ya keşke bir imkan olsa da böyle başka Booktuber'larla sohbet edebilsek veya yorum yapabilsek, beraber video çekebilsek, ben de isterim, neden olmasın yani. Bu arada unutmadan devam ediyorum ve tavsiye videoları gelecek. İşte fantastik romantik olsun, fantastik bilim kurgudur vesairedir. Bunlar hakkında videolarda gelecek tavsiyeleri Birazcık daha sona saklıyorum çünkü mesela okumak istediğim birkaç tane kitap var. Bunu tavsiye eder miyim, edemez miyim bilmiyorum. Genelde tavsiye videolarını izlediğimde bakıyorum işte 15 tane kitap önermiş. Ama 15 kitabın böyle 3'ünü okumuş. Ama şimdi ben niye okumadığım bir kitabı size önereyim ki? Ha, bir video çekerim, okumayı düşündüklerim, okumayı düşündüğüm seri veya okumak istediğim seriler tarzında bir video çekerim. Ama bunu bir tavsiye olarak söylemek birazcık bana abes kaçıyor. O yüzden okudukça sizlere paylaşmak istiyorum. Okudukça sizlere düşüncelerimi söylemek istiyorum. Tavsiye videoları o şekilde gelecek. Örnek veriyorum, 3 kitap tavsiye ederim. Bir konu hakkında, bir tür hakkında 3 kitap tavsiye ederim. Ama bundan 5 ay sonra örnek veriyorum 5 kitap tavsiye ederim ya da 6 kitap tavsiye ederim. O zamana birazcık daha farklı olabilir. Son dönemde okuduğum kitapların tavsiyelerini sunmak daha mantıklı geliyor. Çok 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 öncesinde okumuşum kitabı. Belki aklımdan kaçmış olabilir. Belki o zaman sevdiğimi şu anda sevmem veya şu anda sevdiğimi belki o zaman sevmemişimdir. Bunlar olabiliyor. İnsan şey yaptıkça, yani yaşı ilerledikçe zevkleri az birazcık değişebiliyor ama bazı kitaplar vardır ki aynı zevki, aynı şevki her zaman bulabilirsiniz. En basitinden yani Harry Potter olsun, Yüzüklerin Efendisi olsun, yani yaşınız kaç olursa olsun okuyup eğlenebilirsiniz. Bunları söylemek istediğim hani tavsiyeler konusunda diğer kitapları da birazcık okuduktan sonra sizlere uzun uzun böyle 3 kitaplık, 5 kitaplık tavsiye videoları da çekeceğim. Yayın evi genelde tavsiye edenler oluyor. Şu yayın evinden bu kadar bu kitaplar vesaire diye. Onu pek yapmak şu anda fikrim yok. Çünkü o kadar kitabım yok. Eskiden olsaydı evet derdim. Ya atmamış olsam kitaplarımı, vermemiş olsam diğer kitaplarını ilk baştan beri toplamış olsaydım evet kitabım olurdu. Ama son bir yıldır bütün hepsini toplamaya çalışıyorum. Son 3 aydır da resmen kütüphanem oldu yani. Hani kitaplığım yoktu bile diyebilirim. Hatta ilk videolarımı görürseniz kitaplığım yoktu. Kıyıya köşeye böyle kitap dolduruyordum sadece. Ama işte tekrardan böyle bir kitaplık dizmeye başlayınca yavaş yavaş dolduruyorum arkalarını. Geçmişteki kitaplarını önermek yerine veya geçmişteki kitaplarımı sizlere söylemek yerine son dönemde okuduklarımı öneriyorum. Bu videolar olsun, Instagram'da vesaire olsun, sadece son dönem okuduğum kitapların yorumlarını paylaşıyorum. Son dönemde okudum onların hepsini.
İlerledikçe, kitap okudukça, kitap okumayı arttırdıkça sizlerle bol bol paylaşacağım diyebilirim. Evet, çok daha fazla uzatmadan, videoda da sizleri sıkmadan söylemek istediğim başka bir şey yok. Dediğim gibi soru cevap videosu için bana sorularınızı sorabilirsiniz. Instagram'dan bunu bol bol paylaşıyorum ama Instagram'ı takip etmenizi isteyeceğim sizden. Çünkü örnek veriyorum, videoyu gelecek veya işte kargolarım geldi mesela, kargolarım var yukarıda. Instagram'da paylaştım bunları. Orada soru cevaplar yapıyoruz, okudunuz mular yapıyoruz. Ben soru yöneltiyorum, güncelleme paylaşıyorum. Onların dışında da devam ediyorum. Hayır, aklıma yavaş yavaş geliyor. Videoyu kapatamadım. Normalde haftada 2 video çekiyorum. Şimdi eskiden çarşamba pazar günleri video paylaşıyordum. Baktım son duruma göre çarşamba pazar birkaç tane böyle video ile çakışıyor ve izlenmeler bir tık daha düşük kalıyordu. Onun yerine şu anda pazartesi cuma günleri video paylaşıyorum. Onu birazcık deneyeceğim. Bakalım pazartesi cumaları ne durumda. Eğer bu fikir hakkında, yani ne zaman video görmek istiyorsanız bana onu da paylaşın. Deyin ki işte ben örnek veriyorum pazar günleri sabah izlemek istiyorum videoyu, saat 1'de 2'de işte öğlen diyeyim, sabah demeyeyim. <laughs> O zaman izlemek istiyorum veya cumartesi, cuma, işte pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, hangi gün isterseniz benimle paylaşın, şu 2 gün olsun diye. Genelde haftada 2 gün net video atmaya çalışıyorum. Bu ekstra bir video olduğu için bunu gün ortasında, yani hafta ortasında pardon, çarşamba gününe atacağım. Bu akşama bunu da yüklemiş olurum zaten. Bu gün araları, hafta aralarında arada videolar gelebilir. Arada 2-3 olabilir yani ama 2 düzeyli video atmak istiyorum. Haftada 2 düzeyli video. Ne olursa olsun. Çektiğim videolar var daha. Atmak istediğim kitap videoları var daha. Sizlerle Instagram'dan sordum. İşte bir seri hakkında, Yüzüklerin Efendisi hakkında mesela sormuştum. Videoları tek tek izlemek ister misiniz? Her kitap hakkında uzun uzun konuştuğum. Çünkü bu seriyi, yani Tolkien hayranı olduğumu bilen çok fazla insan yok ama gerçekten hayranı oldum yani, kesinlikle hayranıyımdır diyebilirim. Daha fazla okumak istiyorum hatta. Neyse, ona da geçiyoruz. Çok teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Dediğim gibi Instagram'dan takip ederseniz orada anketler yapıyorum. Orada sorular soruyorum. Ne görmek istiyorsunuzdur vesairedir. Orada da paylaşıyorum. Beni oradan çok fazla takip eden olmadığı için soru cevap bölümünde soru sormaya çekiniyorum diyebilirim. Çünkü Yani istediğim kadar rehavet olmayabilir. Hem bu videoyu paylaşmış olurum hem de orada da bunu paylaşmış olacağım. İki taraflı böyle bir soru cevap videosu için sorular toplamaya çalışacağım. Beni 1000 kitaptan da takip edebilirsiniz. Okuduğum kitapların alıntılarını paylaşıyorum. Kaçıncı sayfada olduğumu paylaşıyorum vesaire sürekli. İkisinin de linkini aşağıda bulabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz videoyu beğenip abone olabilirsiniz. Çana tıklarsanız da bir sonraki videodan haberdar olursunuz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bu sıcak zamanlarda gerçekten yanıyoruz. Terlemeden video çekme olanaksız neredeyse. Umarım siz iyisinizdir. Umarım sizin oralar birazcık esiyordur. İzmir'de yanıyoruz. Cırcır böcekleri de başladığına göre videoyu kapatmanın zamanı gelmiştir. Kendinize çok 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 iyi bakmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.